Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemizdeki domates, biber, patlıcan, fasulye gibi ekmiş olduğumuz bitkilerin şimdiki halini göstereceğim. Bunlar yaklaşık bir ay, bir buçuk ay oldu arkadaşlar. Üzümlerimiz dolmaya başlamış arkadaşlar. Domateslerimizi gösterelim size arkadaşlar. Bunları en son bir ay önce atmıştım arkadaşlar bunların videosunu. Bir ay önce daha küçücük fidanlardı. Şimdi meyve vermeye başladılar. Çiçek vermeye başladılar. Bunlar patlıcan arkadaşlar.
Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra inşallah bunlardan toplayacağız arkadaşlar. Onun videosunu da atacağım. Şimdi soğanların olduğu bölgeye geçeceğiz arkadaşlar. İlk ekimi yaptığımızda ee, biz kendimiz suluyorduk. Şimdi sulama sistemi yaptırdık arkadaşlar, görüyorsunuz. Fasulyeleri de göstereyim size. Arkadaşlar fasulyelerimiz de çok güzel olmuş maşallah. Bunlar arkadaşlar fasulye, kuru fasulye. Arkadaşlar soğanlarımız gayet iyi. Gayet sağlıklı. Burada acirlerimiz var arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Oraya da yaklaşık iki hafta önce fidanları diktik. Onlar da gayet güzel olmuşlar. Onları da göstereyim size. Bunları da iki hafta önce diktik arkadaşlar.
Bu da üzüm ağacı arkadaşlar. Üzüm olacak bunda inşallah. Kısmet olursa bunun da üzümlerinden yiyeceğiz. İşte arkadaşlar bunlar iki haftalık. Arkadaşlar kavun karpuz ekmiştik. Onlar da gayet güzel ve sağlıklı. Onları da göstereyim size. Bu otları temizlememiz lazım arkadaşlar. Onları da bu videoyu çektikten sonra temizleyeceğim. Çünkü bu otlar onlara giden suyu, onlara giden vitamini alıyor arkadaşlar. Bunlar da iki ay sonra falan artık meyve vermeye başlar. Tut ağacı arkadaşlar. Tutlarımız olmuş. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bize bu güzellikleri sunan Allah'a şükürler olsun. Allah dilerse her şey olur. Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.